Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi kalın ve sık dokulu örgü modelimizi hep birlikte çalışacağız. Umarım aradığınız örneği buldunuz. Kolay ve anlaşılır bir video olur. İstediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Zincirlerimizin herhangi bir sayısı olmayacak. Örgülerinizin genişliği kadar zincirinizi çekebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Zincir sayılarımızın bir önemi yok demiştim. Bu şekilde çapraz yaptım. İplerinize göre tığ numaralarınızı seçebilirsiniz. Bir tane sıkılama zincirinden sonra yapacağım işimin genişliğine göre zincirlerimi çekiyorum. Burada minik bir örnek üzerinde göstereceğim sizlere. Hemen bir önceki zincirimizin üst kanadından ya da arka kanadından girerek bir sıra düz sık iğne yapıyoruz. Ben arka kanattan gireceğim. Örneğimiz çok kolay. Önde ve arkada aynı şekilde örülüyor. Bu şekilde arka kanatlardan alarak bir sıra sık iğne örelim. Dediğim gibi örneğinizin genişliğinde zincir sayılarının pek bir önemi yok. Genişliğiniz kadar zincirinizi çekin ve örneğinize devam edin. Çok kalın dokulu bir örnek, minik bir parça üzerinde az bir zincir çekerek deneyin. İstediğiniz şeyi ona göre hazırlayın, örün. Projenizi ona göre yapın. Sıramızı tamamlayalım sık iğne olarak. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Hemen ilk noktama batıyorum. İlmeğimi çektim ve bir alt noktaya da batıyorum. Ve bu şekilde ilmeğimi çektim. Herhangi bir dolama işlemi yapmadık. Zincir yok. Bir seferde hepsini kapattık. Hemen ikinci noktama geçiyorum. Battım. İlmeğimi çektim ve hemen altındaki noktaya da giriyorum. Yine ilmeğimi çektim. üç ilmeğimi birlikte kapattım. Bir sonraki noktamız ve hemen buradaki noktamıza giriyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım.
Son sık iğnemize de bu şekilde battık ve buradaki noktamızın da alt noktasına batıyoruz. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Tekrar bir zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Döndük. Yine aynı işlemler. Hemen buradaki ilk batma noktamıza battık. İlmeğimizi çektik. Bundan sonra dikkat etmeniz gereken buradaki kısa. Burada uzun, burada da kısa bir çizgimiz var. Bu çizginin olduğu noktadan giriyoruz. Arka tarafta bu noktadan çıkıyoruz. Buradaki çizgimizin üstünde. Biraz daha ilerlediğinizde bu noktalar daha belirgin olacak ve kapattık. Hemen bir sonraki noktaya giriyoruz. Sonrasında buradaki bu kısa çizgimizin olduğu noktaya giriyoruz. Arka taraftan çıkacağız. Girdik. Kısa çizgimizin olduğu noktadan girdik. Pardon, alttaki yere geçmeyelim. Buradaki şu kısa çizgimizin üstünden. Örneğimiz önde ve arkada aynı şekilde örülüyor. Görüntümüz aynı şekilde. Bu örneğimizle daha çok mont, kaban gibi çocuk kıyafetlerinde ya da farklı iplerle suplalar yapabiliriz. Tabak altı, bardak altı yapabiliriz. Battık. Bu noktadan batıyoruz ve arkadan bu şekilde çıktık. Sıramızın sonuna kadar aynı işlemleri yaparak devam ediyoruz. Bir de alt zincirinizi çekerken biraz gevşek bırakın. Ben biraz sıkı yapmışım. Daha doğrusu normal yaptığım için biraz alt kısmı gerdirdi. Siz biraz daha gevşek çekin alt başlangıç zincirinizi. Son olarak buradaki noktaya giriyoruz ve bunun altındaki bu noktamızdan geçtik, kapattık. Sıramızın kapanışı da bu şekilde oluyor. Bundan sonra bir zincir döndük. Hemen ilk noktamıza battık ve buradaki noktadan çıktık. Örneğimin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım, abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Abone olduktan sonra bildirim zilleri yazan kısımdan tümü yazanı işaretlerseniz hem bana büyük destek olursunuz hem de yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Fikirleriniz benim için değerli.
Dediğim gibi önde ve arkada aynı şekilde devam ediyorsunuz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.